Pamukkale Turizm aslında bakın ören yerlerinde pandemi sürecinde en çok ziyaretçi misafir eden ören yeri bu. Bu çok kıymetli. Ben ısrarla ifade ettim. Bir Pamukkale Festivali'ne ihtiyacımız var. Pandemi döneminde e-festival yapabilirdik. Pamukkale Antik Tiyatro'yu, Hierapolis Antik Tiyatro'yu daha doğru kullanmamız gerekiyor. Burada konserlerin yapıldığı, tanıtım günlerinin yapıldığı, örneğin Karahayıt ve Pamukkale arasındaki yolun rehabilite edilmesi gerekiyor. Oradaki o kargaşık burgaşık yolun e, turizmsel gelişimin önüne engel olduğunu düşünüyorum. Daha rahat bir ulaşım, e, Pamukkale ve Karahayıt'ta konsept çalışması yapılmalıdır. E, peyzaj düzenlemesiyle, e, oradaki binaların estetiğiyle, hani mimarisiyle eğer tam bir dönüşüm ortaya koyamıyorsak bile en azından yol güzergahındaki binalara ilişkin bir cephe çalışması yapılmalı. Şey de bellidir. Yani antik tiyatrodaki ya da antik kentteki oradaki mermere ve travertene bakın. Onun aynısını getireceğiz. Binasına da yoluna da e, oradaki aynı dokuyu kopyalamış olacağız. Pamukkale ve Karahayıt'taki girişe layıkıyla iki tane kapı inşa etmek gerektiğini düşünüyorum. E, Denizli kentinde hani dünyaya mermer ihraç eden, dünyada mermer piyasasında söz sahibi özel mermer firmalarının olduğunu biliyoruz. Yani onların yardımlarıyla, sponsorluklarıyla UNESCO Kültür Mirası yaş- Pamukkale'ye sahip çıkmamız gerekiyor. Kırmızı suyu, o şifalı suyu daha doğru anlatmamız gerekiyor. Orada hakikaten bir dönüşüme ihtiyaç var. Doğru sağlık merkezleriyle biz Karahayıt'ı Avrupa Spor Kamp Merkezi yapabiliriz, yapabilirdik. Oradaki imar problemlerini hani yasal mevzuata bu vasıtayla takılmayacağımızı düşünüyorum. Ama ulaşımı sağlama adına daha doğru yollar. Bir de hakikaten vizyonlu projelere imza atmamız gerekiyor.